Selamünaleyküm örgü seven arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bu şapkamızda papatya yapacağım demiştim. Onu kısa bir göstermek istiyorum. Çok şık olduğunu. Evet, papatyamız göstermiştim bir videomda bunun örülüşünü. Aynısı. Büyütme küçültme buradan zincirden oluyor arkadaşlar. Buradaki zinciri az büyük çekmek isteyen buradan büyüyor. Onu da belirtmiş olayım. İçi de sık iğne 6 tane. Sonra üstüne 2 2 aynı boşluğa 2 sefer batarak yapıyorum. İkinciyi ördüm. Üçüncü sırayı da tek iğne olarak ördüm. Sonra ikinci rengime geçerek renkler açık, herkese kalmış bir şey renkleri belirlemek. Buradan ilmeğimi alarak zincirimi oluşturuyorum. Zincirimden tek tek ilmek alarak buraya kadar örüyorum. Sırayla ilmeklerimi sabitleyerek tekrar geri ve bu sonlarda da kaydırarak iniyorum. Zincirle çıkıyorum. Kaydırarak zincir yapıyorum. Örüyorum. Tekrar çekerek yükseliyorum. Bu şekilde papatyamızı bitiriyorum. Bu modeli öyle. Bu şapkamız daha da şık yaptı, daha da tamamladı, taçlandırdı, daha güzel oldu. Umarım bu şekilde papatyamı göstermek istedim kısa videomda. Papatya örmeyi düşünüyordum demiştim. Ve papatyayı da ekledikten sonra daha da şık, daha da modern, daha da taçlandırdı şapkamı. Ben öyle biliyorum. Umarım sizler de böyle beğendiniz. İnşallah beğendiyseniz beğeni yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de benim gibi düşündüyseniz, daha şık olmuş dediyseniz yazabilirsiniz. Birbirimize destekçi olarak daim olalım inşallah. Kısa bir videomda göstermek istedim. Sizleri saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. Allah'ıma emanet ederekten mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Ailenizle birlikte sağlık, sıhhat içinde yaşam daim olsun. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın inşallah. Amin.